Merhabalar dostlar, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş arkadaşlar, en çok alınan bugün ve en çok, daha doğrusu en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere şöyle bakalım. Arkadaşlar en çok para giren yüz yirmi altı milyon lirayla BİMAŞ ilk sırada, en çok alan Bank of America, en çok satan da Q N B arkadaşlar. Ereğli ikinci sırada yüz on üç milyonluk bir para girişi var. Bu da yatırım finansman almış. Tabi baktığımız zaman Bank of America'da satmış gözüküyor. Ee, ve buna rağmen tabii ki Ereğli sıfır nokta seksen iki eksi kapatmış gözüküyor arkadaşlar. Alımlara baktığımızda buydu. Peki satımlara baktığımız zaman ilk arkadaşlar iki, dört, altı, altısına da ilk sırada yine Bank of America en çok satan. Baktığımız zaman Koç Holding'e iki yüz yirmi sekiz milyonluk bir para giriş söz konusu. Aselsan'a yüz seksen dokuz milyonluk bir para gir-, pardon, Koç Holding arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Aselsan'dan yüz seksen dokuz milyonluk bir para çıkışı söz konusu ki arkadaşlar bakın satan Bank of America yaklaşık geçen hafta arkadaşlar beş gün boyunca iki milyar T L'nin üzerinde bir para girişi oldu. Hatırladığım kadarıyla Aselsan'a bakın çok ciddi ama kim girdi işte Bank of America tarafından bir para girişi söz konusuydu. Aselsan arkadaşlar anladığım kadarıyla bugün elden çıkarmaya çalışmış gibi gözüküyor. Kozal'a baktığımız zaman yüz seksen beş milyonluk bir para çıkışı söz konusu ki biliyorsunuz Kozal, Koza A ve İpek Enerji'de birleşme kararının iptali sonucu arkadaşlar üçüne ciddi anlamda sıkışıklık oldu aşağı yönlü. Hatta taban kapattı Koza A ile İş İpek Enerji arkadaşlar. Ama Kozal yüzde altı ile biraz direnmeye çalıştı. İş C T R'de yüz yetmiş sekiz milyonluk bir para çıkışı söz konusu. Sahol'da da yüz altmış dokuz milyonluk bir para çıkışı söz konusu gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyelim ve üye olmayı da unutmayın. Bakın şu tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.